Tuna da var, ben de varım.
I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Ya niye kabul ediyorsun ki ya?
Serhat. Açma, açma, açma. Gol. Sen de. Tuna. Serhat. Bravo Aliş. Atamaz, geldim. Out. Bravo Aliş. Sakinsin. İki kişisiniz. Serhat geride de Emre var. Emre doldu. Tuna var. En sağ var. Güzel. Bravo Aliş. Geldim. Emre. Ah be.
Sakin geldi arkanda.
Tuna sen de o. Çok iyisiniz. Emre. Çok iyi Efe. Bravo Efe. Harikasın. Varmış Emre. Tuna var, Tuna var. Tuna gittim. Tuna da var, ben de varım. Doldu. Abi güzel güzel. Çok iyi top. Serhat. Abi geldim be oğlum ya. Çok iyi. Tuna. Abi bravo bravo. Serhat. Dokunursan.
İyi misin?
YDZ.
Çok mu kötü bastın lan?
Kötü bastım.
Valla.
Bir tık daha defansif oynayacağız Serhat girene kadar. Emre sen geride kal, ben çıkarım kanka. Out zaten. İki kişiyiz, iki kişiyiz. Bir tane daha mı? Güzel güzel. Çok iyi. Bravo. Serhat yokken daha iyiyiz galiba ya. Efe.
Sakin.
Daha iyisiniz, daha iyisiniz.
Ay aman koyayım.
Oğlum bomboş. Emre açtı. Çok açtın. Çok açtın ya. Oh.
Çok iyi.
Emre birebir oynamana gerek yok. Yanındayız. Serhat gireceğim mi? Gireceğim mi? Çok iyi Tuna. Arkandayım. Arkandayım. Bak boşum. Arkan koştu Efe. Ara. Ben de. Hadi. Abi.
Yerim var, yerim var.
Çok boş ya.
Efe. Doldu. Emre yedin onu. Telde yavaş, telde yavaş.
O da geliyor bana öyle amına koyayım.
Tamam. Vurdun. Arkada şey de var. Bravo sana. Asistten sonra tabii dokunmak kaldı ama işte. Bir iki dakika su içelim mi?
Koşan adam öyle girilir mi amına koyayım?
Düzeldin mi? Kırılır falan diyorsun, hiç zorlama. Oğlum. Oyna tekrar. Pardon. Emre gelmen lazım. Emre atla onu, aldın onu. Çok basit ya. Bu kadar basit vurdurmayalım beyler. Sen tamam, ben de. Efe yedin. Çok iyi. Çok rahat geçti. Bravo Aliş. Geldim. Oğlum bomboş. Bravo Aliş. Tunan var. Verdi gitti. Birebirsin, alırsın onu. Yersin.
Berabersiniz.
Hadi ikisiniz. Efe var. Çıkmaz o, çıkmaz.
Çok iyi Ali. Çok iyi be Tuna. Hızını aldın, gidebilirsin de Tuna'nın da var yanında. Ben çıktım. Çok boş kaldı, çok boş kaldı. Out. Boşum. Çok iyi, bravo. Çok boş kaldı.
Geldim, geldim, geldim.
Çok iyi. Hadi düşmeyelim, düşmeyelim. Herkes konuşsun. Ali en çok sen konuş. Ben de orası. Sen arkaya al. Ali işte o. Out. Solu al. Çok iyi top. Tunan çok oynadın. Yine çok oynadın. Oyna. Bravo. Basit, çok gerek yok. Bravo Emre. Orta. Bravo be Aliş. Aradan atacak. Çok iyi Efe. Bravo Aliş be. Şut yok. Out. Çok yorulduk oğlum. Serhat 10. dakikada falan çıktı. Çık Efe, bir daha çık.
Çok güzel. Emre kapatın onu. Önünde kal yeter. Çok iyi Emre. Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı. Emre. Ah. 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 Kanka üstüne çok sert bastım.
Ha ben bir şey yapmadım.
Yok yok sen yapma. Sana çarpmayayım diye.
Sikeceğim bu ayakkabıyı.
Aradan atacak. Tuna!
Devam et.
Oğlum iki tane köşeye bıraktım işte, yetmez mi? Çok boş. Oğlum orada oturarak söylemesi kolay ama. 2 değil mi? 2 diye biliyorum. Sakiniz. Tuna. Paslı çıkalım. Turan geldim. Git. Kim var? Sahne Tuna. Bravo Barış. Aferin sana. Bravo. Çık Emre, çık Emre. Çık Emre, şut kapat. Çok iyi top. Ver git, ver git, ver git, ver git. Bravo. Yani.
Oyna. <laughs> Hayda. Bizim kale niye?
Abi siktir lan şunu.
Out. Yok öndesiniz kanka. Öndesiniz. Yazdın oğlum sen yazdın. <laughs> Beşlik denedin değil mi? Gelişine. Ah be. Aliş'in bir volesi var ya. Yerden at o rovaşata falan çeker. Bravo Serhat. Alırız şimdi. Bravo Serhat. Maçın adamı ya.